Orbital Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası S Testi, Mol Kütlesi ve Formül Bulma Problemleri Test altı ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda tepkimesine göre iki nokta sekiz gram X harcandığında normal şartlar altında dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplayan hidrojen gazı oluşuyor. Buna göre bir mol X O H bileşiği kaç gramdır? Bir kere verilen değeri mol sayısı bulabileceğimiz değeri mole çevirip reaksiyonda yazıp katsayılardan hareketle istenilen değere geçmemiz lazım. Bu tarz soruların hepsi böyle çözülüyor arkadaşlar. Yaklaşık üç dört test oldu. Hep aynı işlemi yapıyoruz. Mol sayısı eşittir normal şartlar altında verilen hacim bölü yirmi iki nokta dörtten sıfır virgül iki mol çıkar. Neyin mol sayısı bu? Hidrojenin. Hemen altına yazdım. Katsayı bir iken sıfır virgül iki, katsayı iki iken sıfır virgül dört mol yapar. Ee, katsayı bir iken iki iken sıfır virgül dört mol su yapar. Katsayı iki iken sıfır virgül dört mol de X yapar. Şimdi bakın X'in kütlesini bize vermiş iki nokta sekiz gram diye. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü o zaman X'in atom ağırlığı dediğimiz zaman X'in atom ağırlığını arkadaşlar yirmi sekiz bölü dörtten on dört yedi yaparız. X'in atom ağırlığı yedi çıkar arkadaşlar. Artık bize bir mol X O H sorulduğu için bir tane X var, atom ağırlığı yedi, bir tane oksijen on altı, bir tane hidrojen var bir, on altı, on yedi, yirmi dört yapar. X O H'ın bir molünün kütlesi. İkinci sorumuzda yukarıdaki tepkime denklemine göre sekiz nokta dört gram X O gazı ile e, demir üç oksit tepkime girdiğinde on bir nokta iki gram demir metali oluştuğuna göre X elementin atom kütlesi nedir? Demirin mol sayısını bulabiliyorum. Hangi maddenin mol sayısını bulabiliyorsam onun molünü bulacağım hemen. on bir nokta iki bölü demirin atom ağırlığı elli altı. Buradan sıfır virgül iki mol buldum demiri. Hemen altına yazdım sıfır virgül iki diye. Ondan sonra katsayılardan hareketle her maddenin molünü bulurum. O zaman bu sıfır virgül üç moldür. Bu sıfır virgül bir moldür. Bu da sıfır virgül üç moldür. sekiz nokta dört gram X O sıfır virgül üç mol geliyor. sekiz nokta dört gram X O, o zaman molekül ağırlığı nedir? Buradan da molekül ağırlığı iki virgül yirmi sekiz gram bölü moldür. Neyin? X O'nun. Bize sadece X'i soruyor. X artı on altı eşittir yirmi sekiz dediğimiz zaman arkadaşlar X eşittir on iki sonucuna ulaşırız. üç. dört nokta altı gram X içeren sıfır nokta bir mol X iki O N bileşiği. sıfır virgül bir mol X iki O N bileşiği. Kütlesi altı nokta iki gramdır. Toplam kütlesi altı nokta iki gram geliyormuş. Bunun dört nokta altı gramı X'e ait olduğuna göre çıkartırsam geriye kalan bir nokta altı gram evet, oksijene aittir. Buna göre X'in atom kütlesi ve formüldeki N değeri nedir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır virgül iki mol X var. sıfır virgül iki mol X eşittir dört nokta altı gram geldiğine göre M X nedir dedik. Buradan yirmi üç sonucuna ulaşırız M X değeri. Oksijenin mol sayısı da sıfır virgül bir N'dir arkadaşlar. sıfır virgül bir çarpı N'dir oksijenin mol sayısı. E, kütle miktarı bir nokta altıymış. Oksijenin molekül ağırlığı, atom ağırlığı da on altı. E, dolayısıyla buradan e, şurası, şuradaki değer de sıfır virgül bir yapar. N değeri o zaman bir yapar.
Dördüncü sorumuzda başlangıç miktarları sekizer gram olan X ve Y tepkimeye girdiğinde X'in tamamının Y'nin ise bir gramının harcandığı belirleniyor buna göre. X'ten Y'den aldık. sekiz gram aldık. sekiz gram aldık. Bu sekiz gram tamamen gitti. Buradan bir gram harcandı. yedi gram arttı. Tamam. X ve Y'den oluşan bileşiğin formülü nedir? Burada arkadaşlar yapmamız gereken işlemler şu. sekiz gram tamamen, bir gram tamamen tükendi. Gram miktarı bölü molekül ağırlığı bize molü veriyor. sekiz bölü altmış dört, bir bölü on altı molü veriyor. Buradaki bulduğumuz molleri en küçük tam sayıya çevirdiğimizde bileşiğin kaba formülünü buluyoruz arkadaşlar. sekiz kere sekiz altmış dört, burası bir bölü sekiz yapar. Her iki tarafı on altı ile çarpacak olursam on altılar birbirini götürür. O zaman bileşiğimizin formülü x iki y yapar. Beşinci sorumuzda tepkimesine göre yüz yirmi sekiz gram X O iki ile yeterince oksijen yakıldığında yüz altmış gram X O üç elde ediliyor. Buna göre X elementin atom kütlesi nedir? Şimdi burada kütlenin korunumu kanunu uygulayacağım ben. Şuradan yüz yirmi sekiz alıyoruz. Şuradan yüz altmış oluşuyor. Ama oksijenin kütlesi belli değil. Oksijenin kütlesi o zaman ne kadardır? otuz iki gramdır. Reaksiyona giren oksijen otuz iki gram. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından bir mol yapar. Katsayılardan hareketle bu bir mol, bu iki mol, bu da iki moldür arkadaşlar reaksiyona giren miktar. X'in atom kütlesi soruluyor. X, o X O üçten yapın. X'ler X isterse X O ikiden yapın. Ben X O üçten yapacağım. iki molü yüz altmış gram geldiğine göre molekül ağırlığı ne kadardır dedim. Molekül ağırlığı seksen çıktı X O üçün. Orada bir tane X var, üç tane oksijen var. on altı çarpı üç eşittir seksenden kırk sekiz yapar. Buradan kırk sekizi çıkarttığımızda M X değerini otuz iki buluruz. Altıncı soruda yirmi dört gram X O üç ile on beş nokta altı gram Y O H üç bileşiklerinin artan tepkimesinden beş nokta dört gram su oluşuyor. Bak molünü bulacağım bir değer bana verecek zaten. Mol sayısı eşittir beş nokta dört gram su bölü on sekizden sıfır virgül üç mol yapar. Hemen molü alta yazıyorum, sıfır virgül üç mol. O zaman her bir maddenin mol sayısını bulurum. Bu sıfır virgül bir moldür, üçe bir olduğu için bu sıfır virgül iki moldür. Bu da sıfır virgül üç moldür. Mollerini buldum. X ve Y elementlerin atom ağırlıkları bana soruluyor. Şimdi Y O H üçün kütlesi verilmiş ve mol sayısını da buldum ben. Mol sayısı sıfır virgül iki eşittir kütlesi on beş nokta altı olduğuna göre molekül ağırlığı ne kadardır dediğim zaman molekül ağırlığı yüz elli altı, yetmiş beş, yetmiş sekiz gram yapar. yetmiş sekiz gram içerisinde bir tane Y var, M Y. üç tane oksijen var kırk sekiz, üç tane de hidrojen var elli bir yaptı. elli biri çıkarttığım zaman yirmi sekiz, yirmi yedi yapar. M Y'nin atom ağırlığı yirmi yedidir. Hmm, tek şıkta çıktı. M X'i de hesaplayalım. Şuradan X O üçten hesaplayacağız. sıfır virgül üç molü gram olarak bu sefer yirmi dört grammış. M A'sı ne kadardır diyeceğiz. Buradan da M A'sı eşittir iki yüz kırk bölü seksen çıkar. iki yüz kırk bölü üçten seksen çıkar. Onun içerisinde bir tane M X var, üç tane oksijen var. üç çarpı on altı eşittir seksenden E, M X eşittir otuz iki çıkar.
Yedinci sorumuzda eşit kütlelerde X ve Y elementleri tepkimeye girerek bileşik oluşturmakta. Tepkime süresinde X ve Y elementlerin kütlelerindeki değişim grafikte verilmekte. X, Y ve bileşik. X'ten otuz altı gram aldım. Y'den otuz altı gram aldım. X otuz altı gram tamamen gitti. Y'den yirmi iki gram arttı sekiz, on dört gram reaksiyona girdi. O zaman oluşan otuz, kırk, elli gram. elli gram da bileşikten oluşur. on dört. Evet. Buna göre oluşan bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? X'ten harcanan miktar otuz altı gram, Y'den harcanan miktar on dört gram. Gram miktarı bölü molekül ağırlığı bize mol sayısını verecektir. Gram miktarı bölü molekül ağırlığı bize mol sayısını verecektir. sekize böldüğümde burası sekize bölünmez. altıya böldüğümde altı kere altı otuz altı, altı yapar. altıya böldüğümde dört yapar. üç bölü iki yapar. Burası üç bölü iki yaptı. Burası bir yaptı. En küçük tam sayıya çevirmek için her ikisini iki ile çarptım. İkiler birbirini götürdü. Demek ki bileşiğimin formülü X üç Y ikidir arkadaşlar. sekizinci sorumda N iki ve O iki gazlarının tepkimesinden maddenin mol sayılarının zamanla değişim grafiği verilmiştir. N iki O iki. Buna göre bileşik oluşuyor. Oksijenden bir nokta iki mol başlangıçta alıyorum. N ikiden sıfır nokta dört mol alıyorum. sıfır nokta dördün tamamı reaksiyona giriyor buradan. Ama oksijenden sıfır nokta dört artıyor. sıfır nokta sekiz reaksiyona giriyor bakın. sıfır nokta dörde sıfır nokta sekiz olduğuna göre bire ikidir. O zaman, o zaman oluşan X'e bir bakalım. X'te sıfır nokta dört oluşuyor. sıfır nokta dört oluşuyor. bire birdir o zaman. sıfır nokta dörde sıfır nokta dört oluştuğu için bire birdir. Şimdi X'in formülünü bulabiliriz. Yapısında iki tane N iki olmalı. dört tane de oksijen olmalı. N iki O dörttür X bileşiğinin formülü. dokuzuncu sorumuzda kırk altı gram X bileşiği tamamen yakıldığında seksen sekiz gram karbondioksit ve elli dört gram H iki oluşuyor. X bileşiğini yakıyorum. Karbondioksit ve H iki oluşuyor. Bunu kırk altı gram kullanıyorum tamamen. elli dört gram H iki oluşuyor. elli dört gram yanlış yere yazdım. elli dört gram H iki oluşuyor. seksen sekiz gram da e, karbondioksit oluşuyor. E, aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? O zaman kütlenin korunumu kanununa göre harcanan oksijenin kütlesini bulayım ben. seksen sekiz, elli dört, on ikinin ikisi elde var bir, yüz kırk iki. Buradan kırk altıyı çıkartayım. doksan altı. Evet. doksan altı gram. Şimdi hepsini mole çevireceğim arkadaşlar. Şunu, şunu, şunu. Mole çevirdikten sonra katsayı olarak yazacağım ve X bileşiğinin formülüne geçiş yapacağım. Bu sorular bu şekilde çözülüyor. Organik kimyada da bunlarla alakalı sorular karşınıza çıkacak. O zaman oksijenin mol sayısı eşittir. Gram miktarı bölü molekül ağırlığından üç mol yapar. Oksijen üç mol. Şöyle üstte yazayım, daha sonra katsayı olarak yazalım. Karbondioksit mol sayısı eşittir. seksen sekiz gram bölü molekül ağırlığı kırk dört. Buradan iki mol yapar. Bu da iki mol. Suyun mol sayısını bulayım. Suyun mol sayısı eşittir. elli dört gram bölü on sekizden bu da üç mol.
Şimdi katsayı olarak yazıyorum. üç, iki, üç. Reaksiyonu denkleştiriyorum. iki karbon var. O zaman X'in yapısında iki karbon olur. altı hidrojen var. O zaman X'in yapısında altı hidrojen olur. dört burada, üç burada, yedi. altı tanesi burada. O zaman X'in yapısında bir tane oksijen olur. C iki H altı O'dur benim X denilen bileşiğimin formülü. onuncu sorumuzda üç gram X bileşiği yeterince oksijenle yakılınca normal şartlarda karbondioksit oluşuyor. Hemen bakalım, X bileşiğimiz oksijenle yakılıp karbondioksit ve suyu dönüşüyor. dört nokta kırk sekiz, dört nokta kırk sekiz bölü yirmi iki nokta dört eşittir sıfır virgül iki mol. Karbondioksitten sıfır virgül iki mol oluştu. Buradan beş nokta dört gram kullanıldı. Mol sayısı eşittir beş nokta dört bölü on sekiz suyun molekül ağırlığı sıfır virgül üç molde sudan oluşur. Sudan da sıfır virgül üç mol oluştu. Onu da yazdım. Evet. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi oluşan oksijen kütlesini yine bulmam lazım. Çünkü X bileşiğinin yapısında oksijen var mı yok mu? Bu konu hakkında bilgi bana verilmemiş. Oksijenin kütlesini bulmam gerekiyor. sıfır virgül iki mol karbondioksit, sıfır virgül iki mol karbondioksit gram miktarı bölü molekül ağırlığından sekiz nokta sekiz gram yapar. Bunu zaten beş nokta dört gram olarak vermişti. Bunu da üç gram olarak vermişti. Oksijenin kütlesini bulmam gerekiyor. Aslında üç şuradan çıkarsam iki nokta dört yapar. Şuna iki nokta dört eklesem on ikinin ikisi elde var. bir, on, on bir, on bir nokta iki gram yapar. Demek ki on bir nokta iki gram neymiş? Oksijenin kütlesiymiş. on dört nokta iki yaptı. Evet. on bir nokta iki gram oksijenin kütlesiymiş. Şunların mollerini zaten biliyordum. Bir de oksijenin molünü bulayım. Mol sayısı eşittir oksijen on bir nokta iki bölü otuz iki. Ee, buradan da doksan üç mol olsa doksan altı yapar. on altı yapar ee, oksijen. O zaman demek ki otuz iki üç buçuk demek ki bunun sonucu arkadaşlar. üç buçuk mol. Yok, sıfır nokta otuz beş mol, evet. sıfır nokta otuz beş. Buradan çıkan sonuç sıfır nokta otuz beş. Şimdi bu da sıfır nokta otuz beş mol olduğuna göre bunları tam sayıya çevirdim. Yani tam sayı derken bunu yedi bölü iki yazdım. Bunun katsayısını, bunun katsayısını iki yazdım. Bunun katsayısını da üç yazdım. Şimdi reaksiyonu denkleştiriyorum. iki tane karbon var. C iki. altı tane hidrojen var. H altı. dört oksijen burada. üç de burada yedi. yedi bölü iki çarpı iki de yedi yapar. Demek ki bileşiğin formülü C iki H altıdır. Yanan X bileşiği sıfır virgül bir moldür. Katsayılardan hareketle C iki H altı olarak buldum ya artık. üç bölü molekül ağırlığı otuz yaptığı için sıfır virgül bir mol yapar. Yanan X bileşiğinin mol sayısı. O da doğrudur. Tepkime sırasında on bir nokta iki gram oksijen kullanılmıştır. Onu da şurada bulmuştum on bir nokta iki gram oksijeni arkadaşlar.
on birinci sorumuzda yüz otuz dokuz gram demir iki sülfat N H iki O tuzu yapısında su tamamen uzaklaşıncaya kadar ısınıyor. Geriye yetmiş altı gram madde kalıyor. Bakın arkadaşlar. F E S O dört N H iki O. Şu N mol sayısı H iki O. Suyun tamamen uzaklaştırdığımızda geriye yetmiş altı gram şundan kalıyormuş. Ee, buna göre yüz otuz dokuz gram da tamam olduğuna göre bunun yüz otuz dokuz gram. O zaman yetmiş altıyı buradan çıkartırsak üç. Ee, on üçten yedi çıkınca da altmış üç yapar. Demek ki altmış üç gram neyimiz var bizim burada? Suyumuz var. Bunu aynen şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın X, Y gibi düşünün. X dediğim şu, Y dediğim de şu. X'ten bir tane var. X'ten bir tane olacak. Y'den de n tane olacak. Hmm. Şimdi bundan mollerini bulacağım. Bu yüzden yani yetmiş altı gram. E, bundan da altmış üç gram kullanıyorum. yetmiş altı bölü yüz elli iki sıfır virgül beş mol yapar. altmış üç bölü on sekiz. Şuradaki değer arkadaşlar altmış üç bölü on sekiz üç buçuk yaptı. üç buçuk yaptı. Bunu bire çevirmek için iki ile çarptım. iki ile çarptım. O zaman bunu da iki ile çarpmam gerekiyor. yedi çıktı. En değeri yedidir arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.